Selamlar herkese. Bugün sizlere G T A beş RageMP'de nasıl rol editleyebileceğinizi göstereceğim. Ee, rol editlemek için ben Adobe Photoshop kullanıyorum. Farklı bir program kullanırsanız editleyebilir misiniz ya da görüntü nasıl olur, nasıl bir çıktı alırsınız, bunun hakkında bir bilgim yok. O yüzden yorum yapmayacağım. Benim önerdiğim, en sağlıklı olduğunu düşündüğüm şey Adobe Photoshop programı. Bu yüzden bu programdan editleme öğreteceğim size. Şimdi rol editlemek için öncelikle iki tane materyale ihtiyacımız var. Bunlar arka plan fotoğrafı ve S S modla alınmış chat görüntüsü. Şimdi bunların ikisini ben önceden hazırladım. İki adet arka plan fotoğrafım var. Bir de S S mod ile alınmış chat görüntüm var. Bu siyah ekrana nasıl ulaşıyorsunuz sadece chat'in gözüktüğü? Buna ulaşmak için oyun içerisinden slash S S mod komutunu ya da slash blindfold komutunu kullanabilirsiniz. Ee, kullandıktan sonra S S alınca bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Fakat RageMP'nin kendi S S alma, e, kısa yolunu kullandığınızda, yani F sekizi kullanarak S S aldığınızda chat hiçbir şekilde düşmüyor. Bu yüzden ben, e, Steam'den almayı tercih ediyorum. Bunun için farklı bir dış program kullanmanız gerekiyor chat'e S S almak için. RageMP bunu desteklemiyor nedense. Arka planlarımı da direkt RageMP'den F sekiz ile alıyorum. Çünkü daha görüntülü, e, daha kaliteli bir görüntü ortaya çıkartıyor. Şimdi materyallerim hazır. Photoshop programımı açtım. Yeni oluştur dedim ve yeni bir belge oluşturuyorum. Ee, ben rol editlerimi bine sekiz yüz editlemeyi tercih ediyorum. Neden? Bunu daha küçük yaptığınızda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynuyorsunuzdur muhtemelen büyük bir çoğunluğunuz. Ee, rol S S'inin kalitesi epey bir bozuluyor. Bu yüzden ne kadar geniş bir ekran şeyiyle, hmm, editlerseniz, görüntülerini çözünürlükte editlerseniz o kadar güzel gözükür foruma attığınızda. O yüzden ben bine sekiz yüz tercih ediyorum. Oluştur dedim ve yine bir belge oluşturdum. Bu işlemi yaptıktan sonra dosyaya tıklayarak akıllı nesne olarak aç seçeneğini seçiyorum. Bu seçeneğe geldikten sonra arka planlarımı ve S S modda alınmış chat görüntümü açıyorum. Akıllı nesne olarak açtım hepsini. Şimdi öncelikle ilk başta bu S S'ten ilerleyeceğiz. Bu S S C T R L A ve C T R L C yaparak kopyaladım ve başlıksız belgeme gelerek C T R L V yaptım, yapıştırdım. Şimdi konumunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Fakat C T R L T yaparak bunu oynattığınızda büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Ama bunun bir handikapı var. Nedir? Görüntü biraz bozuluyor. O yüzden bunu yapmayı tercih etmiyorum. Direkt attığım çözünürlükte kullanıyorum. Ee, attığım çözünürlükle uğraşmadan Şöyle bir kendim için güzel bir konum ayarladım. Tamam. Bu konum benim için hoş. Şimdi bununla işim kalmadı ve bunu kapattım. Şimdi kırpma aracını seçiyorum. Bir kere buna tıklıyorum. Yanlış yere seçtim. Bir kere tıklıyorum. Görüyorsunuz bin dokuz yüz yirmi bin seksen olduğu için S S'in devamı da gözüküyor. Bunun olmasını istemiyorum ve S S sadece bu şekilde bin sekiz yüzlük alanını kırpıyorum. Şimdi tıkladığımda ek kalan gerek, yani bize gerekmeyecek kısımlar siliniyor. Şimdi bunu biraz daha aşağı çekiyorum ve kendime boş bir alan daha yaratıyorum. Neden? Buraya da çünkü ikinci S S'imi koyacağım. İkinci S S'imi attım. Bunun üstüne geldi. Bunun üstüne geldiğinde bu şekilde bir görüntü oluyor. Bu yüzden istemiyorum bunu. Katman biri katman ikinin üstüne çektim. Şimdi daha hoş bir görüntü oldu. Piyanonun ve manzaranın tamamen gözükmesini istiyorum. Bu yüzden, e, biraz boyutta oynama yapacağım. Bu şekilde bir oynama yaptım. Enter'ladım. Şimdi daha iyi. Piyano ve manzara daha iyi gözüküyor. Şimdi diyelim ki ben aradaki geçişin yumuşak olmasını istiyorum. Bunu yapmak için şu piyano S S'ini biraz yukarı çekiyorum. Altta kalan boşluğu şu şekilde kırparak kapatıyorum ve katman bire tıklıyorum. Katman bire tıkladıktan sonra silgi aracını seçiyorum. Silgi aracının ayarlarından sertliği otuz civarlarına getiriyorum. yirmi sekiz, belki biraz daha düşük. Boyutu biraz arttırmanız gerekiyor. yüz elli civarları iyidir. Bunun haricinde yukarıdan opaklığı elli civarlarına, akışı da yirmi beş civarlarına getiriyorum ve katman bir seçiliyken hafif hafif silmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi hemen tamamı silinmiyor yaptığımız ayarlar neticesinde. Ee, tek tek tıklaya tıklaya tekrar tekrar silmek durumunda kalıyorum ve daha yumuşak bir geçiş elde ediyorum. İstediğim geçişi elde ettim. Tamam. Arka plan fotoğraflarını çok güzel bir şekilde hazırladım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? S S modlu chat'imi yakınlaştırmakla işe başlıyorum. Şimdi rol iki kısımdan oluşuyor. Bu iki kısmı da ayırmam gerekiyor. Şimdi emotları bilerek uzun verdim. Uzun uzun yazdım. Şimdi ilk üç emotumu, iki emotumu düzeltiyorum. Kopyalıyorum seçerek. Buraya C T R L V atıyorum. Emotunuzun en üstte, en üstteki katman olarak gelmesi gerekiyor. Şimdi emotu yukarı çektim. Nereye kadar geldim? Buraya en köşeye dayadım. Şimdi önünüzde iki tane seçenek var. Birinci olarak arka planı tamamen şu şekilde silebilirsiniz. Ben bunu record yöntemiyle yapıyorum. Bunu da videonun sonunda anlatırım. Eylemlerden, ee, ayarladığınızda direkt tek tuşla arka planı silip kontur atabiliyorsunuz. Ama ben G T A beşte bunu yapmayı tercih etmiyorum. Arka planı genellikle siyah kullanıyorum. Neden?
Çünkü G T A beşin görüntüsü kaliteli olduğu için ee, chat arada kaynıyor. Güzel gözükmüyor yani arka planı sildiğinizde. Şimdi arka planı dediğim gibi siyah kullanıyorum. Nasıl ayarlıyorum? Şimdi burada gördüğünüz gibi fazlalık kısımlar var. Bunları seçerek katman üçte seçiliyken del tuşuna basarak siliyorum. Aynı şekilde şuradaki noktalara dikkat ederek şu kısmı da sileyim. C T R L D ile seçtiğim kısmı kaldırıyorum. Şimdi rolün ilk kısmını attım. İkinci kısım. Şu kısmı da kopyalıyorum. Bu kısmı kopyaladım ve tekrardan attım. Gördüğünüz üzere şurada bir beyazlıklar var. Onu silmek için şu şekilde sildim. Ee, seç, seçerek del tuşuna basarak sildim. Ben chat S S'lerimi genelde en sola ve en üste dayıyorum. Neden? Eğer üst boş kalırsa bana göre kötü bir görüntü oluşuyor. O yüzden bütün S S'lerimde neredeyse bütün şeyler, üst kısımlar dolu. Her neyse, şimdi ikinci emotumuza geldik. İkinci kısmımıza. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde bir siyah boşluk vardı. Onu sildim. Şimdi bu emotun alta düşmesi pek hoş gözükmüyor. Burayı, burada daha yer var. Manzarayı seyreder kısmını şu penceredenin sonuna eklemek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Katman dört seçiliyken şekilde seçiyorum. C T R L X ve C T R L V kombinasyonunu uygulayıp kesiyorum ve ayırıyorum. Şimdi diğer yazıma göre ayarlıyorum bunun konumunu. Ayarladıktan sonra katman beş olarak geldi bu gördüğünüz gibi. Diğeri de katman dört. Bu ikisini seçerek C T R L E kombinasyonu ile birleştiriyorum. Artık bu ikisi tek bir katman. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir piksellik bir boşluk kaldı. Bunu telafi etmek için katman dört seçiliyken şu siyahı kopyalıyorum. C T R L V kombinasyonuyla atıyorum. Bunu da ayarlayıp C T R L T yapıyorum ve şekilde ayarlayıp şuradaki siyahlığı gideriyorum. Sonra son iki katmanı birleştirip hmm, hepsini tek bir şey haline getiriyorum, katman haline. Bunun da yerini ayarlayalım. Diyelim ki ortaya koydum rastgele. Şimdi son emota geldik. Son emot da aynı şekilde C T R L C ve C T R L, e, C T R L C ile kopyaladıktan sonra bu kısma gelip C T R L V kombinasyonuyla yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da bir siyahlık var. Şurasını sildim. Benim için gereksiz kısım. Bunun da devamına getirebiliriz bu şey kısmını. O yüzden bunu da C T R L X yapalım. Tabii düzgün seçmemiz gerekiyor şu şekilde. Şuraların e, kaymadığına emin olmanız gerekiyor. Yoksa güzel bir görüntü oluşturamazsınız. Şimdi Tekrar bunu ayarladım. Şu şekilde ayarladım. Bu biraz daha diğerine göre yani hem alttan hem üstten fire verdi. O yüzden hem alta hem de üste ben siyahlık atacağım. Şu şekilde. Siyahlığı attıktan sonra katmanları birleştiriyorum. Çok fazla katman karmaşası istemiyorum çünkü. Tamamdır. Katmanları birleştirdim. Bu S S'de de işim bitti. Bunu da son kelimeleri de son yani emotları da ben en alta koymayı tercih ediyorum ve sonuç olarak en altı ve en üstü boş bırakmamış oluyorum. Şimdi S S'imiz hazır. Bunu farklı kaydet diyerek P N G dosyası olarak kaydediyorum masa üstüme. Bu şekilde S S'imiz hazır. Şimdi ise record yönteminin nasıl yapıldığına geçelim. Ben yapmam gerekenleri hazırladım. Şimdi eylemler kısmını açmanız gerekiyor. Eğer sizde bu pencerede eylemler kısmı yoksa açmak için pencereye geliyorsunuz ve buradan eylemleri açıyorsunuz. Bunu yaptığınızda bu kısma eylemler gelecek. Şimdi benim eylem bir ayarlı. Ben F altı tuşuna bastığım anda burası otomatik olarak, eee, arka planı silecek siyahlıkları ve chat'e kontur atacak. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle yeni bir eylem oluşturmamız gerekiyor. Şu seçeneğe tıkladığımızda yeni bir eylem oluşturabiliyoruz. Tıkladık. Eylem adı eylem iki. Siz buraya arka plan silme yazabilirsiniz. Bundan sonra işlev tuşu atamamız gerekiyor. İşlev tuşunda ne atayalım? F dört atayalım. F dört dedikten sonra kaydet dedik. Yapıştır komutunu kısa yolunu gizliyormuş. O zaman Shift fonksiyonu seçerek F dördü ayarladım. Shift ve F dört tuşuna bastıktan sonra burada kaydettiğim kombinasyonu otomatik olarak girecek. Şimdi şu an gördüğünüz gibi kayıtta. Yani şu andan itibaren ne yaparsam bunları sırasıyla kaydedecek. Öncelikle benim arka planı silmek için buraya iki kere tıklamam lazım. Katman ikiye. Karşıma gelen pencerede şuradaki kısmı elli sekiz olarak seçmem lazım. elli sekiz olarak seçtikten sonra tamama tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ilk ayar geldi. Chat şu anda arka plandan kurtuldu ama epey bir kötü gözüküyor. Bunu düzeltmek için katman ikiyi akıllı nesneye dönüştürüyorum. Bundan sonra tekrardan çift tıklıyorum ve, ee, buradan konturu seçiyorum. İlk kontur değil, ikinci kontur. Şimdi konturu iki yaparsanız gördüğünüz gibi çok kalın oluyor ve hoş gözükmüyor. O yüzden ben konturu bir yapmayı tercih ediyorum. Konum dış olacak. Karışım modu normal, opaklık da yüz. Bunu da ayarladıktan sonra tamama basıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi istediğimiz sonuca ulaştık.
Buradan da kareye basarak ayarları kaydediyoruz ve ayarlamış oluyoruz. Bu noktadan sonra da artık belirlediğimiz işlev tuşu ile tek tuş kullanarak arka plandan tamamen kurtulmuş oluyoruz. Şimdi ise son notlar kısmına geldik. Ee, farklı programlar, harici programlar kullanarak rol S S'i editlenebildiğinin ben de farkındayım. Fakat bu tarz programları kullanmayı ben tercih etmiyorum. Neden? Ee, manuel olarak editlediğimde görüntülerin ve chat'in daha güzel durduğunu düşünüyorum. Arka planı direkt silerek chat'i bana verdiğinde, e, nedense güzel olduğunu hissedemiyorum, düşünemiyorum. Bu sebeple ben hepsini manuel olarak yapmayı tercih ediyorum. Son olarak ekran görüntüsü editlerken chat'inizin karakterinizin herhangi bir vücut parçasına denk gelmediğine emin olun. Mesela chat'in karakterimin yüzünü kapatması, e, göğsünü kapatması, boynunu kapatması pek hoş durmayacaktır. E, bazı chat'ler uzun olabiliyor. Bacaklarının kapatılması gibi durumlar hani çok kötü bir görüntüye sebebiyet vermez ama yüzlerinin chat ile kapatılması karakterlerin epey bir kötü görüntü oluşturuyor. O yüzden karakterlerinizi ya da, e, eşyaların, belirli eşyaların üzerinin yazıyla kapatılmadığına emin olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.